Selamünaleyküm arkadaşlar. Programlama Temelleri dersi ilk videomuz. Videolarımız kısa olacak. Ee, sisteme yükleme açısından sıkıntı çıkarmasın diye videolarımızı kısa tutacağım arkadaşlar. Ya Allah Bismillah deyip şöyle bir başlayalım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, koşul deyimleri if else yapısıyla başlamaktadır. If else e, oldukça basit bir yapısı var. E, ilk kullanım şekli üzerine duralım öncelikle. Sonra ikinci kullanıma bakalım. If else yapısının ilk kullanımı şu şekildedir arkadaşlar. If yani eğer e, şartımız, koşulumuz doğruysa e, parantez içerisinde belirtilen işlemleri e, yap. Bunlar ne olabilir? Basitçe şu şekilde ifade edelim. Örneğin e, yaşın yirmiden büyükse askere gitmelisin. Ya da şöyle diyebiliriz, gidebilirsin. Bu örnekler çoğaltılabilir. E, işte e, boyun bir doksan üzeri ise e, basket oynayabilirsin. Şu varsa şunu yapabilirsin. Bu varsa bunu yapabilirsin. Kısacası eğer koşulumu sağlıyorsan bu işleri, bu işlemleri yapabilirsin şeklinde ifade e, edebiliriz. En basit kullanımı bu şekildedir. İkinci kullanım şekli if'in else ile beraber kullanılması. Yani eğer şart doğruysa parantez içerisindeki işlemleri yapalım. Eğer şart doğru değilse aşağıdaki işlemleri yapalım. İki şartımız var. Bunu anlamak için, bu örneği anlamak için şöyle bir örneğimiz var. Klavyeden yaşı girilen kişinin ehliyet alıp alamayacağını belirten programı yazınız. Şöyle yapacağız. Önce kullanıcıdan klavyenin yaşını alacağız. Klavyenin kullanıcıdan aldığımız yaşa göre kişinin ehliyeti alıp alamayacağını program üzerinden göstereceğiz. Stüdyo programımızı açıyorum arkadaşlar. Öncelikli olarak kullanıcının bir yaşı olacağı için ve bu yaş, yaş değeri de sayısal bir ifade olduğu için int ile tanımlamama başlıyorum. Int yaş diyorum. Evet, kullanıcıya bir uyarı vermemiz lazım. Kullanıcının, kullanıcının e, yaşını girmesi için kullanıcıya bir uyarı verelim. Console write line yaşınızı giriniz ya da yaşınız diyelim, şöyle uzatmayalım. Yaş değerini aldığımız zaman biliyorsunuz bunun int olduğu için bunu dönüştürmemiz lazım. Dönüştürme işlemini convert deyimiyle yapıyoruz arkadaşlar. Convert to int otuz iki diyorum. Girilen ifadeyi de console readline ile ifade ediyoruz. Evet, kullanıcıdan yaş değerini aldıktan sonra bunu karşılaştırmamız lazım. Karşılaştırma işlemini işte if deyimiyle yapıyoruz arkadaşlar. Sizden isteğimiz parantezleri silmemeniz.
If eğer yaş, kullanıcının yaşı on sekizden, klavyemde bir sorun var. E, büyükse, kullanıcının yaşı on sekizden büyük ya da eşitse, ya da sadece büyük diyelim. Ne diyeceğiz? Kullanıcının yaşı on sekizden büyükse, şöyle parantez içerisine alalım. Kullanıcıya şunu diyeceğiz. Console write line ehliyet alabilirsiniz. Evet, ilk kuralım şekli bu. Peki eğer kullanıcı, eğer kullanıcı yaşı on sekizden büyük değilse ne olacak? Yine uyarı vereceğiz ve diyeceğiz ki ehliyet almaya elverişli değilsiniz. Ehliyet alma şartlarını taşımıyorsunuz. Ya da ehliyet alamazsınız. Evet, programımız basitçe bu şekilde olacak. Programımızı durdurmak için console readline komutunu yazalım arkadaşlar ve çalıştıralım. Evet, yaşımızı girelim. Evet, programımız bu kadar arkadaşlar. Umarım konu birazcık anlaşılabilirdir arkadaşlar. Evet, örneğime devam edelim. Örneği biraz açıklayalım arkadaşlar. Öncelikli olarak ilk kısımda ne dedik? Kullanıcının yaş değerini girebilmesi için, yani yaşını girebilmesi için girebilmesi için kullanıcıya nedir? Bir yaş değişkeni tanımladık. Yaş değişkenini tanımlamaya ne yaptık? Bilgisayarın hafızasında bir yer açtık. Daha sonra kullanıcıya yaşını girmesi için bir uyarı verdik. Yaşınız dedik. Kullanıcıdan şurada ne yaptık? Kullanıcıdan yaş değerini aldık. Yaş değişkeni Ne? Atama yaptık. Ya da aktardık diyelim. Kullanıcıdan aldığımız yaş değerini az önce tanımladığımız yaş değişkenine aktardık. Daha sonra yaptığımız işe bakalım. İşte if yapısı burada ortaya çıkıyor. Eğer yaş, yani kullanıcının girdiği yaş on sekizden büyükse, bunun Türkçesi bu. Eğer yaş on sekizden büyükse kullanıcıya bir uyarı verdik. Ehliyet alabilirsiniz. Değilse, bakın else'nin ifadesi şudur. Değilse ehliyet alamazsınız. Son yazdığımız kod ne işe yarıyor? Ekranı durdurma.